Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberiz. Şu an çekeceğim video Doktor Terör Tropikal Adası ya da Doktor T'nin Tropik Adası etkinliği. Ama öncesinde şöyle bir timimi göstereyim. Timimizde yerimiz var arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Evet, 3 kişilik, pardon 2 kişilik yerimiz var. Her zaman söylüyorum. Birincisi en azından karargahınız 18-19 olsun. Tabi cephaneleriniz de aynı şekilde olsun. Gemileriniz de aynı şekilde olsun. Yani bazen görüyorum karargahı 20, 22, gemiler hala 15, 14, 10, 16 öyle. Düşük o zaman da olmuyor. Ya da karargahı yüksek kalmış lakin cephaneli çok çok düşük kalmış. O öyle de olmuyor. Yani dengeli olsun, bu bir. İkincisi heykelleriniz de mavi olmasın, yeşil olmasın. Sonra beni niye aldınız, ne ettiniz demeyin. Ya da bazı oyuncular var gerçekten iyi oyuncular. Örneğin karargahları çok düşük olmasına rağmen zafer puanları aşırı yüksek. Yani helal. Ama onlar operasyonda da çok fazla iş yapmıyor. Mesela birçok kişi istekte bulundu. Ben bu istekleri reddettim. Mesajlarda yazıyor. Niye reddettiniz diye. Göstereyim arkadaşlar. Mesela daha yeni. Bir dakika önce bu arkadaşımız istekte bulunmuş. Teşekkür ediyorum kendisine. Ama kabul etmedim. Birincisi mavi heykel kullanıyor. Yani mavi ve yeşil heykel kullanıyorsanız maalesef kabul etmiyorum. İkincisi karargahına göre zafer puanı aşırı yüksek. Yani bu tür oyuncular bir müddet sonra tıkanıp kalıyor. Yani birkaç tane oyuncumuz vardı öyle timde. Sonra timden ayrılmak zorunda kaldılar ya da ben çıkarmak zorunda kaldım. Yani öyle de olmuyor. Yani her şeyin bir dengesi var arkadaşlar. O dengeyi tutturun. Şimdi gelelim etkinliğimize. Birinci aşamalar her zaman kolay. Şöyle yaylımla da gider mi? Gitti. Güzel. İkinci aşamadayız. Doktor T'nin Tropik Adası etkinliği. Bakalım burası da aynı şekilde gider mi? Evet, aynı şekilde gitti. Güzel. Gitmezse bile en azından ne yaparız? Kahramanları çıkartırız. Şöyle bir saldır diyelim. Tekrardan üçüncü aşamadayız. Hızlı hızlı ilerleyelim.
Güzel. Üçüncü aşamayı da hızlı bir şekilde hallettik. O çok harika harika. İki tane ne geldi? Parçacık geldi. Güzel. Severim ben böyle. Parçacık gelsin. Kesit. Kesitler iyidir. Dördüncü aşamaya geldik hızlı bir şekilde. Evet, dördüncü aşamada askerleri çıkartırız. Şimdi çift taraflı. Şöyle bir şok, şöyle bir şok. Tamamdır. Bu düzen güzel bir düzen. Genelde ben kahraman olarak böyle bir düzende yüzbaşıyı kullanırım. Yine kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ve full bombacı kullanırdım. Yani 3 tank, 3 bombacı, 2 sağlıkçı kullanırdım. Şimdi bir miktar değiştirdim. 3 tank, 1 bombacı, 3 topçu, 1 sağlıkçı. Ha, nerede lazım oluyor bu? Yani bu düzen Mega Engage'de oldukça etkili oluyor. Ha, ne olur? Nasıl değiştiririm? Bir bombacı kalır. 3 topçu yerine 2 topçu yaparım. 2 sağlıkçı yaparım. O da olabilir. Yani sağlıkçıları arttırabilirim. Normal ada saldırılarında. Bu karışım da güzel. Evet. Şurada bom topu var, şok atar var. Onları alalım.
Aferin size. Ve burası da bitti. Evet, Doktor Terör Tropikal Adası ya da Tropik Ada ya da Doktor T'nin Tropik Adası. Niye değiştiriyorlar ki bu isimleri ya? Normalde burası Doktor Terör Tropikal Adası'ydı. Öyle geçiyordu ilk başlarda. 6. aşamadan itibaren gözcülüğümüzü yapalım. Bir bakalım nasıl bir saldırı yapabiliriz. Evet, burayı da aynı şekilde alırız. Sıkıntı olmaz. Savaşçılar da alınır mı? Alınır. Şu güzergahtan gideriz. Evet. Şurada toplanır. Sonra şurada toplanır. 2. Sonra 3. aşama karargahın etrafında toplanır. Yani savaşçılar da çok rahat alınır. Zokalarla olur mu? Evet, olur. Şuraya bir şok. İki şokla iş biter. Şuraya bir yaylım. Evet, Zoko'yla da olur. Savaşçıyla da olur. Evet, biz neyle deneyelim? Yine aynı şekilde devam edelim. Tanklarla. Şimdi Bullet'i yem olarak kullanıyoruz. Roketlerden kurtulalım aslında. Harika, harika, harika. Yani bullet önden gidiyor.
Tanklar ve topçular arkadan indiriyor küt küt. Harikasınız ya. Çok güzel. Evet. Gelsin bakalım ganimetlerimiz. Küt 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 küt. Çok güzel. Bir tane ne geldi? Kristalimiz geldi. 6 ve 7. aşamalarda zaten bir tane garanti geliyor. Son aşamadayız. Gözcülüğümüzü yapalım. Evet, burada da aynı asker düzeniyle de saldırabiliriz. Sıkıntı yok. Savaşçıyla da yapabilir miyiz? Evet. Şurada ilk etapta şurada toplanır. Sonra karargaha gideriz. Şuraya bir şok. Şöyle bir şok. iki şok işimizi görür. Evet. Uzatmamak için savaşçı kullanabiliriz. Ama uzatmak için de yine aynı taktikle yolumuza devam edebiliriz. Bir savaşçı deneyelim. En güzeli. Farklılık olsun. Değişiklik olsun. Savaşçıları seviyorum. Onlar da güzel askerler. Operasyonlarda çok işe yaramıyorlar ama normal ada etkinliklerinde, adalarda ve etkinliklerde işe yarıyorlar. Nerede bizim Doktor Terör? Evet. Toplayacağımız bir enerjimiz var mı? Ha, şurada mayınlar varmış. O zaman şuraya bir yayılım atarız. Mayınları temizleriz. Güzel olur. Aynı zamanda şuradaki kutu da gider. Oradan da 3, 10 enerji harcarız. 3 enerji oradan alırız. 7 enerji harcamış oluruz. Evet. Güzel. Şuradan da 3 atar 6 alırız. Gayet olumlu. Şimdi çıkışımızı yaparız. Şu 1, şu 2, şu 3. Çok güzelsin.
Yeah, hey, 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 hey. Evet. Gayet güzel. Tam da düşündüğümüz gibi. Oy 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 oy. Oy oy oy. Ganimetlere bak, ganimetlere. İki tane parçacık. Bir tane kristalimiz. Güzel. Elimize kolumuza sağlık. Askerlerimizin eline koluna sağlık. Mor renkli, iki pençesi olan ve adaları batırabilecek güçte deprem dalgaları yaratan şey nedir? Aha, mesajlar değişmiş. Nedir? Küçük şeylere takılmam. Mega yengecim varken küçük şeylere neden takılayım? <laughs> Ne tuhaf biri. Yenilginin kara muhafızlar ne kadara patladığından haberi var mı? Yok. İyi. Mega yengeç dolayısıyla biraz değişmiş anlaşılan mesajlar. Evet arkadaşlar, etkinliğimiz bu kadar. Videomuz bu kadar. Bir sonraki etkinlik ve videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.